Zaten orada da arka arkaya olacak.
Onu da, şunu da.
2,5 yaşında.
Evet.
Şunu da açalım.
Birazdan buluşacak.
Başkanım şöyle şunları da.
Ha bunlar?
Bunlar bu senenin yavruları.
Ha.
Bunlar taze.
Bunlar salacağız mı?
Evet, hepsi salınacak.
Vay.
Başkanım onlar 6 aylık.
6 aylık.
Bu da 18 aylık hayvanları da verelim.
Son su altı parkında canlı çeşitliliği artıyor. İstakozlarımızı daha çok görmüş olacağız altta.
İnşallah.
Belki de istakozların en güzeli burada yetişmiş olacak.
Bunlar da Umur Hocam biliyor.